Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Ve bir yeni karakterim var. Bir de yeni kostümüm var. Yeni karakterim gençler. Hemen göstereyim. 3000 kupada Bo çıktı. Bo. Ama normal Bo çıktı. Öbür bir de şeyde şu. Ben daha normal Bo'yu çıkartıyorum gençler. Piyasada bakın Horus Bo var. Onun dışında ne var derseniz, bir de gençler kostüm olarak da Colt'un şu 500'lük kostümünü aldım. İşte iki karakter gençler. Bu bölüm bu ikisiyle oynayacağım. Hemen Bo'yu alayım. Yavaşça. Burada zaten. Gençler. Ben neyde oynuyorum şu an? Hiç bakmadım. Kaç kişi? He, tamam, tek. Kim saldırıyor orada? Dynamike. Dynamike'ı ben yıkarım. Colt'u mu yıkıyorum, Dynamike'ı? Niye Dynamike aldım? Niye Dynamike almadım ya? Colt basit de. Dynamike zor. Bombası 1750 falan. Heh, öldüm. Direkt 7. oldum ya. Hızlı yenildim gençler, hızlı. Yine artı 2 aldım yani, o kadar da kötü değilmiş. Tekrar oynayacağım. Gençler ben bir şey diyeyim mi? Yarın için bir sürü kutu alacağım. Öbür videoda da gençler yeni karakter çıkartacağım. Ama 6 8 bit falan değil. Kupa yolu değil de diğerinden gençler çıkartmaya çalışacağım. Var ya Süper Ender ya da gizemli de olabilir. Yani gençler efsaneli dışında her şeyi çıkartabileceğimi düşünüyorum. Efsaneli çok zor oluyor. Benden fazlaydı ama ben kazandım. Önemli değil. Gençler o beni alır. O beni alır. O beni alır. O beni alır. Bam. Şöyle onu doğru atayım hemen. Bam. Onu niye attım be? Bak ben onu aldım, o beni aldı. İkinci miyim, üçüncü müyüm? Nasıl ya? Önce ben onu öldürdüm. Hadi bir daha boyla oynayalım. Bu sefer gençler elmas kapmacada hemen hızlı bir başlangıç. Gençler bu arada dünkü şey videosunu izlediniz mi? Zubo. Zuba mı deniyor? Ya oyun ismi biraz garip. Yabancılar yaptığı kesin gibi.
Alsana ya onu. Heh. Verdon benim şeyimi aldı. La bunların hepsi de yabancı ya. Ben Türklerle hiç oynamıyorum. Ya Türk değiller ya isimlerini garip yapıyorlar. Tabi bazıları Türk olmadığı belli. Abi bazıları benziyor. Diyelim ki Karca'ya Türk olabilir. Çünkü Türkiye'de de öyle yazılabiliyor. Bazı ülkelerin yazıları farklı ya. Şu kelime yazılmıyor. Vallahi ben aldım ikisini de şansa bala. Sen bana gelmesen çok iyisin bana göre. Bildin adamı teselli ettim. Ben de seni aldım ha. Aa, ne oldu? Karcı. Ay. Kim kimi öldürdü? Ben konuşuyordum. Konuşmam yarıda kaldı. Bitiriyordum doğrusu. Önemli değil o kadar. O ayı beni öldürür. O ayı beni öldürür. Adam akıllı bu ayı. Basit oldu kazanmak. Bir de savaş topunda oynayayım. Gençler boss şeyinde oynayamayacağım. Boss savaşında. 900 tane daha biriktirdim. Şu 2500'lü almayı düşünüyorum. Elmasları da gençler şunları falan almayacağım. Diyelim ki şunu. Bunu zaten alamıyorum da. Bunu almayacağım gençler ya da 30'lukları. Onun yerine gençler şuralarda şeyler var ya, onlar için biriktireceğim. Özel teklifler. Ya da şuraya diyelim ki geliyor ya gençler. Efsane savaşçı 200-300 ya da işte bir şeyler geliyor. Oyunun fiyatları ikide bir değişiyor, fark ettim ben. Gençler geçenlerde bunun fiyatı farklıydı. Ay geç, ben oyun oynuyordum. Hemen bir el daha atayım. Gençler ben bu boyu çok sevdim. Gençler mega kutu falan açmak bayağı mantıksız. Mega kutuyla büyük kutunun değeri bence eşit. Başka, çünkü ikisinden de aynı karakterler çıkıyor. Geçenlerde ben bir tane mega kutu açtım. Hiçbir işe yaramadı. Zaten öyle olacağını tahmin ettiğim için.
Ben onları iyi ki attım. İlla biri düşer. Kalemize atmamamız gerek ama onu ben attım oraya. Keşke özel gücü kullanmasaydım. Boşuna gitti. Şu an orada bir şey yok. Bam. Kastı bu be. Lan niye aldın onu ya? Öleceksin. Öleceksin. Dedim ben sana öleceksin, öleceksin, öleceksin. Ben de almamam gerekti. Bir anda şöyle gidemez miyim? Hadi. Hadi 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 hadi. Bam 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 bam. Hadi bir anda alamaz mıyım ya? Alırım onu. Alırım ben onu. Alırım. Alamadım ben. 84 canı kaldı. 630. Kimin videosu geldi ya? Geçin. O önemli değil. Hangi kanal? Bam. Bu bayağı mallık yaptı ya. Beni buraya kadar geldi. Kesin herkes videomu terk etti şu an. %100 ya. Orada olduğunu biliyordum da içine girdin sandım be. Kim gol attı? Orada bir karakter yok. Yani gençler oyunda şansa falan kazanıyorum ben. Çok bir şey yapmıyorum. Ufak killer alıyorum o kadar. Ben mi ben kullanmamışım. Kill alıyorum dedim de bir de gol yakışmaz mı be? Yakışmaz mı? Yakışmaz mı? Yakışır. Bir gençler şimdi video biraz sıkıcı geçiyor değil mi? Katılıyorum. Colt'un öbür kostümünü alak. Bununla da o zaman ödül avında oynuyor. <clears throat> Sesim biraz gidiyor ama. Horus bu. 150 elması verip almış direkt. Herkes almış ya. Yeni çıktı. Karakter bitecek be. Doğrusu bitmiyor değil mi o? Şöyle. Gençler Colt'la çok oynamayacağım. Zaten biliyorsunuz. Normal Colt gibi bir şey. Sadece skin'i farklı.
8'iz 10'a 4. Tamam, iyi gidiyoruz biz. Bam bam. Geç. Aa, aynısı. Rakip takımda benim aynım vardı. Nasıl oluyor? Şunlar Horus Boğa'nınkiler değil mi? Daha çok mu vuruyor? Gençler, sizin en sevdiğiniz karakter kim? Yazsanıza yorumlara. Tabi isterseniz yazabilirsiniz. Yazmak zorunda değilsiniz. Bam. Ya ben nasıl onu ıskaladım? El Primo. El Primo dedim, yenildik. El Primo mu aldık? Düşündüğüm yere kaçmadın sen ama. Düşündüğüm yere kaçmadın sen. Pro aldı. Tamam, ben onu alırım. Ben onu alırım. Kendimi verdim ama ya. Benim yüzümden yenildik. Nasıl kazanacağız ki artık? Yok ihtimal. Ben niye yok ihtimal dedim? Kazandık. 30'luk bir yanda bu karakter daha iyi normal olarak. Herkes onun şahına kapıldı ve öldü. Bir kez de gençler çift kişilik oynayalım. Ondan sonra da videoyu bitirem. Gençler bugün çok heyecanlı değilim. Normal maç yapıyoruz. Ben onu alırım. Aldım da. Ya ben onu almıştım. Bir ölme bir. B mi deniyor ya? B mi deniyor, B mi? Hadi bir daha oynayayım. Yenilmek istemiyorum bu sefer. Adını niye ben yapmış? Bence değiştirsin A harfini. Kimse fark etmez. Arkaya giden. La o oyundan çıkmadı mı az önce? O çok az duruyor be. Sen hiç saldırmak için yaratılmamışsın.
Ben şuradan her şeyi alayım. Arada gençler ben çaldım işte. Hani sonuna kadar hak edersiniz ama onu biri çalar ya. O çalan kişi benim işte. Ama çalmanın sonunda ölümmüş. Onu da göstermiş oldum. Bilinçlice yaptım kesinlikle. Tamam, bilinçlice yapmadım. Onları alma sen. Onları alma. Beni bekle. Tamam, istesen de istemesen de ben geldim. Mantıken kazanmak için istemen gerek. Ben onun gelmesini istiyorum bana. Nerede o? Ya sen niye geliyorsun? Ben niye ikide bir ölüyorum? Bir daha öleceğim. <clears throat> Ya sesim de benim bayağı gitmiş. Bakın arada gözüktüler. Al. Robot birini aldı, ben birini aldım. Arkadaşlar, bu sizin için. Başka bir nedeni yok. 30 taşım gitti bile. Karakter de çıkmayacak. %100 çıkmayacak. Sizin için açtım gençler. Shelly'yi yükseltebiliyor muyum? Ne yapayım? Madem senin aksesuarın açılsın. Da sen de 6. seviye. Heh. Aksesuar kilidi kırıldı. Bir tane de küçük şey olsa güzel olurdu ama. Ben 30 elmasıma kıydım. Siz de bir like atarsınız. Bu videoyu beğenip like atın. İkisi de aynı şey. Abone olmanıza gerek yok. Like atın lütfen. Bildirimleri de açın. Başka bir şey istemiyorum. İlla abone olacaksınız diye bir şey yok.